Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA 23'te mağazada gördüğünüz üzere biriken bayağı bir paketim var. Bildiğiniz üzere FIFA 23'ün artık son günleri. Hatta Premium kullanan, Ultimate sürümü alan FIFA'cılar şu an oyunu oynuyor. FC 24 olarak oyun çıkmış durumda. Biz Ultimate sürüm almadık. Normal sürümü de henüz almadık. İlerleyen zamanlarda inşallah kısmet olursa alıp oynayacağız. O yüzden de FIFA 23'ü artık tamamlamak adına buradaki paketlerimizi bir açalım. Birkaç maç yaparız. Bir iki hafta sonrasında da İnşallah FC 24 ile başlarız. Evet, hiç vakit kaybetmeden bir taraftan da paket açılımı yapalım. Burada da artık kadro kurma görevlerinde çok fazla oyuncu yok. Yani bizim de topu topu alabileceğimiz 3-4 tane oyuncu var. Bunlar da çok yüksek oyuncular. Cristiano Ronaldo, Messi, Mbappe'den bahsediyorum. Bu yüzden de bir de Henry var. Henry'yi almaya çalışacağım. 13 tane görevi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ama almaya çalışacağım. Yani alacağım diyemiyorum. Çok fazla görev var. 99'luk bir Henry olduğu için kadromuzda istediği şekilde oynayabilir. 99'luk bir kaleci elde edemedim. Üzüldüğüm noktalardan biri. Bir de 98'lik bir defansım olsa güzel olurdu. MDO'da yine 95-96 sınırına biraz takıldık. Onlar da şöyle 98 olsa güzel olurdu. 97'lik Sergio Busquets var ama ondan sonra Modric var kadromda ama MDO değil MO statüsünde oynuyor.
Forvetten yana oldukça şanslıydık zaten. Forvetlerimiz oldukça iyiler. Sonra düşünelim. Kanatlara zaten diyecek lafımız yok. Özellikle Vinicius geldikten sonra 98'lik sol kanada herhangi bir isim düşünmek zorunda kalmadık. Pablo Sarabia geldi bu arada. 80'lik. 81'lik pardon. Parlama yapamayan güzel oyunculardan aslında ama bir türlü istenilen o yüksek verime ulaşamadı. Matthews Reis geldi. Olimpik Marsilya Kulüp Marşı. Bu arada tabii FC 24 şu an zaten oynanıyor. Bir taraftan da merak ediyorum. Geçen Ruben Dias geldi bu arada 88'lik. Geçen bir videoda gördüm. Hani Türkiye milli takımı yok. Türkçe spiker lafı geçti. Yani olacak olmayacak. Türkçe spiker de herhalde soru işareti şu aşamada. Başka oyunda ne var ne yok göreceğiz. Dembele'yi çıkarttık. Hayret. Bu pakette hiç kopyaya çıkmadı. Altın oyuncu paketiyle devam ediyoruz arkadaşlar. İsmail'i geldi. Yani korkarım bunların tamamını karşılayacak yer yok transfer pazarında. Bunları da aslında hemen o fiyatlarını düşürerek hızlı gitmelerini sağlamamız gerekiyor ama altın oyuncu paketiyle devam ediyoruz.
Laborde geldi. Bir forvet olmasına rağmen hızı oldukça düşük. Hani defans o hızda olsa belki. Ama bir forvet o hızda olunca insan oynatası gelmiyor. Ruben Dias dışında böyle iyi bir oyuncu gelmedi. Hala bekliyoruz. Gomis de geldi ama kopya statüsünde arkadaşlar. Yalnız transfer listemde yer doluyor. Videoya belki ikinci bir parti yaparak yer dolduğu zaman, çünkü bu paketleri de kadroya katamıyorum, silemiyorum. Yani bir yolunu bulmam gerekecek. Kaleci Mignolet'i de gönderdik. Yasaj. Gordon ne durumda? Maalesef. Onları da gönderiyoruz arkadaşlar. Kaç paket kalmış? 43 paket kalmış. 13 tane paket açtık şimdiye kadar. Hala böyle aman aman bir futbolcu gelmedi. Gelmemeye de devam ediyor. İbrahimovic, Van Aken, Beşiktaş Kulüp Brugge maçında oldukça iyi oynadı. Ama Beşiktaş'a karşı direnemezler. Deplasmanda gibi maçtı bu. Bir de çarşının önüne gelecekler.
89 oldu. Son 11 oyuncu. 10 oyuncu. Ondan sonra bu satış listesindeki oyuncuların satılmasını bekleyeceğiz. Kalan paketler için. 9 oyuncu kaldı arkadaşlar. Evet. Çok düşük geliyorlar ya. 16 paket açtık. Bu 17. paketimiz. Hızla devam ediyoruz paketlere. Mega paket açıyoruz arkadaşlar. 82 artı 84'lük Hernandez geldi. Son 5 oyuncu.
Son iki oyuncu. Evet arkadaşlar, son bir oyuncum kaldı transfer listesinde yer olarak.
Bellarabi'yi de yolluyorum ve 99 oluyor, 100 oluyor ve toplamda bakıyorum 26 paket açmışım. Yani sonlara doğru güzel paketlerim de var. Bu videoyu burada tamamlıyorum arkadaşlar. Transfer listesine gönderdiğim oyuncuların satılması ve sonrasında da devam ederiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.